Tut tut tut. 5'te geçti. Deci şeyleri. yaptı. kadar güzel maşallah. Ben Necla Özçelik, ev hanımıyım. Ee, bu işe evde otururken hobi olarak başladım. İnternetten videolar izleyerek başladım ilk önce. Sonradan Instagram açtım. Instagram'da satmaya başladım. Sonradan dükkan açtım. Kaç yıldır dükkanınız? Dükkanım 6 aydır. 6 aydır dükkan açtım. Ve ilk sergim oldu. Bugün açıldı. İlgi var mı peki bu ürünlere? Evet, ne bizi, bayağı bir rabet oldu. Nasıl sepet, evet, supla, çanta, plaj çantaları. Bir tanesini evet. ne kadar sürede yapabiliyorsunuz? Ee, genelde bir günde bazen küçükleri yapabiliyorum. Bir günde büyükler 2-3 gün sürüyor. Diğer kadınlara da örnek olduğunuz, yaptığınızı bu Tabii şey kişi, iki kişiye arada. daha bir destek oldum. Onlara bir e, dükkan açtıktan sonra rabet olunca e, yüzde olarak çalıştırmaya devam ettim. Şimdi çalışıyorlar hala. Hedefiniz ne peki bu, bu, bu e, sektörde? Bilmiyorum. ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Peki ev hanımlarına bir öneriniz var mı? Boş durmasınlar. Bir şeylerle uğraşsınlar. O kadar. Sizin başka. Teşekkür ederim. Sorayım da hangisinden sana kolay gelsin. Evet. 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 Evet.